Evet. Merhaba arkadaşlar. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersindeyiz. Bugün sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Nutuk. Birinci soru Nutuk, Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında yaşanan gelişmelerin anlattığı eseridir. Genelgeler ve Kongreler dönemi, T B M M dönemi ve Türkiye Cumhuriyeti dönemi olarak üç bölüme ayrılmıştır. Doğrudan doğruya tarihi yapanla yazan aynı kişi olduğu bir eser olan Nutuk'taki tüm gelişmeler belgelere dayandırılmıştır. Milli birlik ve beraberlik, milli egemenlik, milli bağımsızlık kavramlarına esas alan bu eser yalnızca Türk milletine değil, tüm mazlum uluslara rehberlik etme özelliğine sahiptir. Bu özellikleri Nutuk ile ilgili belgelere dayanarak hazırlanması, hazırlanması objektif oldu. Ezilen uluslara rehberlik etmesi yönüyle evrensel oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm dönemleri konu edildi. Gençler, bu sorunun cevabı Adana. Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm dönemlerini konu edindiğine dair bir şey yok burada. Sadece nedir? bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasındaki dönemi kapsar. Bir de gençler, Atatürk'ün Nutuk kitabı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktım ile başlar. Gençliğe hitabe ile sona erer. Tamam gençler, bu ek bilgi. Bu birinci sorumuz gayet kolaydı. İkinci sorumuza geçelim şimdi. Mustafa Kemal'e İzmir ziyareti sırasında yapılması planlanan suikast girişimi başarısız olmuştur. Mustafa Kemal suikastçılarla yaptığı görüşme sonucunda verdiği demeçte ben şahsen intikamdan hoşlanan bir adam değilim. İş mahkemeye aktarılmıştır. Bunun sonucunu beklemek lazımdır. Bu işe karışmaya hakkım yoktur sözleriyle olaya karşı olan tutumunu dile getirmiştir. Buna göre Mustafa Kemal'in suikast girişimiyle ilgili meselenin çözümüne ilişkin yukarıdaki düşünceleri onun aşağıdaki devlet anlayışlarından hangisini benimsediğinin göstergesidir. Gençler, bu, bu da çok basit bir kolay çünkü iş mahkemeye aktarılmış demiş. Hatta Mustafa Kemal İzmir suikastı için ne demişti arkadaşlar? Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü İzmir suikastında söylemiştir gençler. Üçüncü sorumuza bir bakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası anlaşmazlıkların barış yoluyla çözülmesi için Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Ancak cemiyete dünyanın en önemli güçlerinden olan Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya katılmamıştır. Bu durum cemiyetin evrensel çapta bir güç olmasına zarar vermiştir. Türkiye ise Musul meselesinin çözümünde cemiyetin İngiltere yanlısı tutum izlemesi nedeniyle cemiyete katılma yönünde bir girişimde bulunmamıştır. Buna karşı Türkiye savaşı kanun dışı sayan bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Briand-Kellogg Paktı'na ve Silahsızlanma Konferansı'na katılmıştır. Türkiye'nin barış yanlısı tutumu e, cemiyete katılması yönündeki istekleri arttırmış.
Ve sonucunda İspanya'nın teklifi Yunanistan'ın daveti ile Türkiye cemiyete katılmıştır. Bu bilgilere göre Türkiye barışı korunmasına yönelik uluslararası çalışmalar içerisinde yer almıştır. Doğru. Ee, Milletler Cemiyeti Irak sınırının belirlenmesinde Türkiye aleyhine tutum sergilemiştir. Aleyhine. Doğru. Amerika ve Sovyet Rusya gibi nüfus sahibi devletlerin Milletler Cemiyeti'ne katılmaması cemiyetin, cemiyetin küresel etkisinin sınırlı kalmasına yol açmıştır. Bu da doğru ve cevabımız Denizli'dir sevgili dostlar. Burada aleyhine eğer Türkiye'nin yararına bir şey olmuş olsaydı lehine kelimesi geçerdi ama Türkiye karşıtı bir şey varsa aleyhine olur sevgili dostlar. Dördüncü sorumuza gelelim. bin dokuz yüz on beşte İttihat Devletleri'nden İngiliz ve Fransız ortak donanmasının Çanakkale Boğazı'nı geçmek istemesiyle Çanakkale Savaşı başlamıştır. on iki büyük zırhlıdan oluşan bu müttefik donanması on sekiz Mart günü Çanakkale Boğazı'ndan geçmeye çalıştığında Yüzbaşı Hakkı Bey'in komutasındaki Nusrat mayın gemisi yoluyla döşenen mayınlara çarparak ağır hasar almıştır. Buna bir de tabyalarda bekleyen Türk topçusunun e, isabetli atışları eklenince müttefik donanması geri çekilmek zorunda kalmıştır. O gün yaşanan deniz savaşında üç düşman zırhlısı batarken dördü kullanılamaz, kullanılamaz hale gelmiştir. Deniz harekatında yaşadıkları bu başarısızlık üzerine müttefikler geri Bolu Yarımadası'na asker çıkarmışlardır. Bu açıklamadan hareketle Çanakkale cephesiyle ilgili İttihat Devletleri'ne ait birlikler deniz harekatında başarısız olmuşlardır. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'nda İttihat Devletleri'nin yanında yer almıştır. Nusrat Mayın gemisi Mustafa Kemal'in komutasında savaşmıştır. Gençler bakın, Osmanlı birinci Dünya Savaşı'nda İttihat Devletleri'nin yanında yer almamıştır. İttifak bloğundaydı. Nusrat Mayın gemisi Mustafa Kemal'in komutasında savaşmıştır. Burada da Yüzbaşı Hakkı Bey'in komutası diyor. Cevabımız yalnız Adana, yani De- Denizli. Evet, beşinci sorumuza gel- gelelim arkadaşlar müsaadenizle. Beşinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Tabloda Büyük Millet Meclisi'nde meclisin yetkileriyle ilgili alınan kararlar ve değerlendirilmesi eşleştirildiğinde hangi seçeneğin yanlış olduğu söylenebilir? Adana'ya bakalım. Bir geçici bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Mecliste sürekli ve bağımsız olduğu vurgulanmıştır. Bu yanlıştır, bu doğru. Meclis içinde seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı hükümetinde başkanıdır. Yürütme yetkisini meclis doğrudan üstlenmiştir. Bu da doğru. Padişah ve halife İttihat devletlerinin baskısından kurtulduktan sonra meclisin düzenleyeceği yasaya göre yerini alır.
Milli mücadele mücadelede padişahın meclis ile birlikte çalışması esası kabul edilmiştir. Bu yanlış. Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Milli egemenlik ilkesi benimsenmiştir. Bu doğru. Cevabımız Ceyhan'dır sevgili arkadaşlar. Açıklamaya bile gerek, yani açıklamaya gerek yok derken yani o kadar basit manasında söyledim sevgili dostlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Boğazlar Komisyonu kaldırılarak Türkiye'nin Boğazlar'da asker bulundurması kabul edildi. Ticaret gemilerinin Boğazlar'dan geçişi serbest olurken savaş gemilerinin geçişi sözleşme hükümleriyle sınırlandırıldı. Buna göre Montreux Boğazlar Sözleşmesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Boğazların yönetimi ve savunulması Türkiye'ye verildi. Türkiye'nin boğazlar üzerinde egemenliği sınırlayan hükümler kaldırıldı. Boğazlar Komisyonu'ndaki Türk temsilcinin yetkileri arttırıldı. Yabancı ülke donanmalarının boğazlardan geçişi şarta bağlandı. Şimdi gençler biz Montreux, cevabımız Ceyhan. Neden Ceyhan? Bak biz boğazlara tam anlamıyla ne zaman hakim olmuştuk arkadaşlar? Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile. Ama burada komisyon filan demiş. Yani komisyona bunun alakası yok arkadaşlar. Komisyon olsaydı tam bağımsız olmazdık. O yüzden cevabımız Ceyhan. Lozan Konferansı'nda kapitülasyonlar, Irak e, kapitülasyonlar, dış borçların ödenme planı, Boğazlar, Musul'un konumu gibi nedenlerden kaynaklı yaşanan gerilim üzerine konferans yarıda kesilmiştir. Lozan Konferansı'nın yarıda kesildiği dönemde on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi toplanmış ve ekonomide izlenecek ilkeleri içeren Misak-ı İktisadi kararları alınmıştır. Türkiye Misak-ı İktisadi kararlı, kararıyla dünyaya ekonomik alanda hiçbir denetim kabul etmeyeceğini mesajını vermiştir. Buna göre Türkiye İktisat Kongresi'nde aşağıdakilerden hangisinden taviz verilmeyeceğini vurgulamıştır. Yani gençler bakın. Hmm, dünyaya ekonomik alanda hiçbir denetimi kabul etmeyecek. Tam bağımsızlık, ulusal egemenlik, barışçılık, barışçıllık, birlik ve beraberlik. Gençler burada hiçbir denetimi kabul etmeyeceği, etmeyeceğini mesajını vermesi tam bağımsızlıkla alakalı bir durumdur sevgili arkadaşlar. sekizinci sorumuza bakalım bir. Mustafa Kemal batıcılık akımından etkilenmiş ve bu bakım bu akım doğrultusunda ileri medeniyetlerin kurum ve uygulamalarını Türkiye Cumhuriyeti'nde hayata geçirmiştir. Ancak o taklitçilikten özenle kaçınmış, her bir yenilik hareketinin milli kimlik ve değerlerimize uygun olarak hayata geçirilmesine önem vermiştir. Bu açıklamada Mustafa Kemal'in Ee, çağdaş uygarlıklar seviyesine ulaşmasını, inkılapların milliyetçilik ilkesine uygun yapılmasını, milli değerlere bağlı kalmasını savunmuştur. Yani bir, iki ve üç, yani Denizli. Sorumuzun cevabı sevgili dostlar. dokuzuncu soruya bakalım. Batuhan arkadaşlarına Yunan işgalini tümüyle sona erdirmek amacıyla Mustafa Kemal'in emriyle hazırlıklara başlandı. Bu hazırlık süreci oldukça uzundu. Bunda öncelikle ordunun insan ve lojistik olarak hazırlanması girişimlerine ağırlık verilmesi, ordunun cepheye yürüye, e, yürüyerek ulaşması, ulaşmak zorunda kalması, ordunun temel eksikliği olan saldırı ve yok etme konusunda eğitilmesi, doğu ve güneydeki birliklerin batıya kaydırılmasının sağlanması gelişmeleri etkili, etkilidir açıklamasını yapmıştır. Buna göre Batuhan aşağıdaki savaşların hangisinden önce yaşanan durumlardan söz etmiştir diye bir soru gelmiş. Sakarya Meydan Savaşı, Büyük Taarruz, Eskişehir Kütahya İnönü Savaşı. Gençler burada bahsedilen savaş Büyük Taarruz. Evet. Şimdi Sakarya Savaşı'ndan sonra biz ne almıştık? Şey Sakarya Savaşı demişim. Ee, gençler bakın. Sakarya Savaşı'nın diğer adı Subaylar Savaşı. Büyük Taarruz'un diğer adı nedir gençler? Bak şu söylenir. Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Dumlupınar Meydan Muharebesi, Başkomutanlık Meydan Savaşı denilmiştir. Eskişehir Kütahya Savaşları bizim ilk yenilgimiz. İkinci İnönü, yani daha doğrusu İnönü Savaşlarıyla birlikte ne olmuştur gençler? Düzenli orduya olan güven artmıştır ve hem ulusal hem uluslararası sonuçları da vardır. İkinci İnönü, ya daha doğrusu İnönü Savaşları'nın. onuncu sorumuza <coughs> bakalım bir, pardon. Mustafa Kemal Atatürk dış politikada Türk devlet adamlarına başka devletlerle askeri ittifaklardan kaçınılmalıdır. Çünkü her ittifak aleyhine kurulduğu devlet veya devletlerde şüpheye, rahatsızlık ve güvensizliğe yol açar. Karşı ittifakları devletlerde şüphe yaratır ve güvensizliğe yol açar. Karşı ittifakları doğurur sözleriyle tavsiyede bulunmuştur. Bu sözlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün barışçı bir politika izlenmesini, askeri gruplaşma, gruplaşmaların ülkeler arasında sorunlara neden olabileceği, Türkiye'nin siyasi yalnızlıktan kaçınması gerektiği durumlarından hangileri vurguladı? Türkiye'nin as, e, siyasi yalnızlıktan kaçınması gerektiği. Gençler bununla alakalı bir şey yok. Cevabımız Adana. Gençler inkılap sorularınız bitti. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen bana söyleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili gençler.